Bence Türkiye'nin en büyük sorunu, Türkiye'de biz empati kurma yeteneğimizi kaybettik.
Türk siyaseti için biraz gençsiniz yani yaş olarak da bir siyasi parti lideri ol. Sizce bu dezavantaj mı? Yoksa avantajlarını da yaşıyor musunuz?
Bence bu büyük bir avantaj. E, çünkü biz bugün kongremizde de bunu söyledik. Yani bu dünyayı değiştiren insanlar Türk tarihinde de Alparslanlar, İslam tarihinde de peygamberler, Atatürkler, e, işte dünya tarihinde e, Büyük İskenderler, aklınıza kim geliyorsa hep genç yaşta bunu başarmışlardır. Esasında siyasette genç olmak bir dezavantaj değil, e, normal olan durum. Biz anormal olan durumu yaşıyoruz şu an ülkece. E, bu anormal durumu değişmemiz lazım. Bu bir farkındalık meselesi. İnşallah farkına varılacak diye umut ediyorum.
Evet. Siz partiyi nerede konumlandırıyorsunuz?
Bağımsız Türkiye Partisi'nin konumlandığı nokta e, ne sağıdır ne soludur, e, ne Kürdüdür ne Türküdür, ne Alevisidir ne Sünnisidir. Toplumun tamamının kucaklaştığı bir oluşum oluşturmak istemektedir. Biz en büyük Atatürkçü olduğunu iddia ederiz. Deniz Gezmiş'in Türkiye Cumhuriyeti'ne bağımsızlığına adıyorum kendini dediği gibi son sözlerinde, onun peşinde gidip kendimizi Deniz Gezmiş'in söylediği hususta Cumhuriyet'in bağımsızlığına adamaya inanmış insanlar olarak yoldayız. Aynı zamanda Necip Fazıl'ın o veciz sözlerinden de çok keyif alan insanlarız. Hepsinin birleştiği nokta diyebiliriz kendimiz için.
Evet.
Deniz Gezmiş'i, Atatürk'ü, bu ülkeye, bu ülkenin bağımsızlığı için mücadele etmiş herkesi anmak ve anlamak arasında bence ince bir çizgi var. Herkes anıp geçiyor, kimse anlamıyor. Onların bir derdi vardı, bir davası vardı, bir ideali vardı. Ve bu ideal bizim partimizin isminde olduğu gibi bağımsızlık idealiydi. Bağımsız bir Türkiye idealiydi. Dolayısıyla e, benim de idealim bu. Kimseye yamanmadan, kimseye mecbur olmadan, kimsenin seni ite, it, e, itiklemesi, iteklemesiyle bir yere varmaya çalıştırmadan, kendi gücünle, kendi varlığınla, kendi imkanınla yaşayabilen, oluşabilen bir Türkiye hayali. E, dolayısıyla biz onları anlayanlarız ve onlar gibi olmaya çalışıyoruz.
Evet, yeni de bir dil kullanıyorsunuz. Format, format atmak diye.
Evet.
Nereye atacaksınız formatı?
Biz diyoruz ki güncelleyelim, her şeye bir format atalım, değiştirelim, dünya standartlarına çıkalım. Siyasete format atacağız, eğitime format atacağız. Bu ülkedeki en büyük sorunlar Türkiye'de ekonomiktir, ekonomiye format atacağız. Eğitimdir, çok ciddi bir problem. İnanılmaz bir problem. Kongrede de söyledim, tekrar edeyim. Ya beş yüz metre arayla iki tane okul, birisi özel okul, beş yıldızlı otel konforunda müthiş eğitim veriyor. Çok güzel çocuklar yetiştiriyor. Diğerinde aynı güzellikte çocuklar var ama ne yazık ki tuvaletinde tuvalet kağıdı yok, sabun yok. Böyle bir durum var. Eğitime formatı atacağız ve bence Türkiye'nin en büyük sorunu, Türkiye'de biz empati kurma yeteneğimizi kaybettik. Empati kurma yeteneğimizi geri kazanacağız. Birbirimizi anlayan, birbirine e, derdine derman olabilen, komşusuyla geçinebilen, başka görüşlerden insanlara sarılabilen bir Türkiye oluşturmak istiyoruz.
Evet, biliyorsunuz Türkiye'de ittifaklar var, Millet İttifakı var, Cumhur İttifakı var. Siz partiyi nerede, nerede konumlandırıyorsunuz yoksa ittifaklar dışı mı olarak görüyorsunuz kendinizi?
Ya şu anda ben bunlar için çok erken olduğunu düşünüyorum. Seçim süreçlerinde bunlar ortaya çıkacaktır. Ee, bizim hemen hemen bütün siyasi partilerle çok güzel de ilişkilerimiz var. Ben hiç kimseyi öylesin böylesin demiyorum. Ee, sadece faaliyetlerinden, yaptıklarından dolayı eleştirebilirim. Bu muhalefet grubunda da olabilir, hükümet grubunda da olabilir. Dolayısıyla şu an için ittifakları söylemek için erken. Çünkü benim gözümde şu anda Türkiye'de gerçek oluşmuş ittifaklar zaten halihazırda yok. Bunları gözlemleyeceğiz, göreceğiz. Ama hayalim nedir derseniz benim sloganımdır, var bir hayalimiz diye. Hayalim de şudur. Türkiye'deki bütün ittifakları oluşturabilecek, bütün ittifakları ittifak haline getirebilecek bir ittifakı oluşturmak. Türkiye ittifakını. Yani bunun içinde e, hükümet partisi de olsun, Cumhur İttifakı ortağı da olsun, e, Millet İttifakı da olsun. Bütün ittifak benim etrafımda birleşebilir. Şu yüzden birleşebilir. Bize büyüklük yapsınlar, bize abilik yapsınlar ve bütün işleri gençlere bıraksınlar. Biz gençler olarak halledelim diye bir hayalim var. Tabii bu ütopik, olur olmaz. Ee, Türkiye'nin <laughs> şartları ortada. Ama biz tabanda birleşebiliriz. Yukarıyı bilmiyorum ama tabanda bütün e, siyasi görüşlerle birleşebileceğim.
Evet. Hüseyin Bey, vatandaş size neden oy versin acaba? Anadolu'nun ücra bir köşesinde, Trabzon'da, Hakkari'de, Ankara'da, büyük şehirde bir vatandaş sizin partinize, sizin lideri olduğunuz partiye neden oy versin?
Neden oy vermesin? <laughs> Yani niye oy vermesin ki? Ben onların içindeyim, ben onlar gibiyim, ben onlar gibi düşünüyorum ve ben Türkiye'nin bağımsızlığını istiyorum. Ve benim elimde ekonomide bir tez var. Ben ekonomik modele sahip bir partiyim. Benim parti programımı açıp okusunlar lütfen. Bakın belki konuyu uzatacak ama ben parti programından okumuş biriyim. Adalet ve Kalkınma Partisi'nin parti programında her şeyi özelleştirici yazıyor zaten. Yazıyor yani, başka bir şey yapmadılar. Bakın her şeyimizi özelleştirdiler. Benim programımı okusunlar. Niye oy vermesi gerektiğini gerçekten anlayacaklar. Çünkü Türkiye'yi değiştirebilecek, zenginleştirebilecek, refah seviyesini artırabilecek, kavgayı bitirebilecek, bütün unsurlarını bir araya buluşturabilecek bir anlayışa sahibim. O yüzden bana oy vermelerinin birçok sebebi var.